Eğer bu toplumda, bu ülkede bu laiklik getirilemeseydi, Atatürk'ten önceki birçok padişah, böyle aydın kafalı padişahlar vardı. Bu ülkeyi modernleştirmek için girişimlerde bulunuyorlardı. Sultanahmet'te veya Aksaray'da, yani Et Meydanı ve At Meydanı denen tarihi meydanlarda toplanan bir takım insanlar, dinimiz elden gidiyor, bize gavur padişah gerekmez diye bağırarak Topkapı Sarayı'nı basıp o padişahı indirirlerdi. En az 10 tane 20 tane de paşanın kellesini uçururlardı. İşte Osmanlı sisteminde onun için gelişme olamıyordu. Şeriat sistemi yürürlükte olduğu için gelişemiyordu toplum. Batı'daki modernliği almaya çalışıyorlar. İşte 3. Ahmet bilmem Patron Ali isyanıyla adamı pat diye devirdiler 1730'da. Lale Devri isyanı dediğimiz Patron Ali isyanı. Çok var. Kabakçı Mustafa isyanıyla 3. Selim'i indirdiler. O isyanların hepsinde saraya dayanan isyancıların çoğu bize gavur padişah gerekmez, bize gavur sadrazam gerekmez diye bağırmışlardı. Adamları tahttan indirirken ya da görevinden indirirken ya da boynunu keserken. Hezarpare Ahmet Paşa var. Hezar ne demek biliyor musunuz? Farsça bin demek, bin. Pare, parça. Hezarpare, bin parça Ahmet Paşa. Çünkü adamı sadrazamlıktan indirip bin parçaya kestiler böyle bir isyanda. Etlerini de makbuldür, mübarektir diye paylaştılar. Bu tür bir isyanda. Yani Atatürk'ün yaptığı cumhuriyette gökten gelmedi. Çoktan bu toplum böyle bir batılılaşmayı, modernleşmeyi, batının hayranı olduğumuzdan değil. Adam kopmuş gitmiş bizden ileride. Ne yapacaksın? Sevdiğimizden de değil, hayran olduğumuzdan da değil. Batılı iki yüzlü olabilir ama adam kopmuş. Bakın son 250 yıldır dünya üzerinde 7000'e yakın teknolojik icat var. Tamamı batıda yapılmış. Tamamı. Cebimdeki telefon, bu kalem, üzerinizdeki ampul, AKP'nin amblemi olan ampul, hepsi dahil. O herif bir Amerikalı, Edison diye bir adam. Hepsi, hepsi batıda olmuş. Kıskanalım mı, ne yapalım? Adamların en azından teknolojisini almak zorundaydık arkadaşlar. Bunu yaparken de eski usullerle yapamıyorduk. Çünkü o isyanlardan bir tanesinde mesela matbaa bize 300 yıl geç geldi. 300 yıl geç gelmesine rağmen o Patron Ali isyanında o matbaayı yerle bir ettiler İbrahim Müteferrika'ya kurdurduğu 3. Ahmet'in matbaayı. Sonra 20 yıl sonra bir daha matbaa kuruldu. Yani Orta Avrupa'da matbaada kitap basılıyor. Bizde Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını makinede basamazsınız diye matbaayı almadılar. Oysa ki bilginin dünyaya, topluma, halka yayılması matbaayla mümkündür. Matbaayla mümkün olmuştur. Kitap matbaa demektir. 300 yıl geç geldi bize.
Ve uzun lafın kısası arkadaşlar, AKP'nin bence Türk toplumuna açtığı en büyük sorun ki bunu önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde bu ülkeyi derleyip toparlarken, düzeltirken bir hayli uğraşacağız. Uğraşacağız. Ama sonuçta su akar yolunu bulur. Atatürk'ün modern, parlayan, güneş gibi parlayan, çağdaş, ileri gitme azim ve kararını hiçbir şey değiştiremeyecek arkadaşlar. Geldikleri gibi giderler ve AKP iktidarının bitmesine de birkaç sene kalmıştır. Az daha tahammül edin. Size bu işi yapan biri olarak söz veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tamam. Tamam. Ne yapayım şöyle mi geçeyim?
Tamam, buyurun. 20 dakikalık kısa bir slaytımız var.